Gelin bu kadın neden saçmalıyor size anlatayım. Bu kadının iddiasına göre misel suda çok tehlikeli kimyasallar varmış. İddia ettiği kimyasallar neler bir bakalım. Bu küçük dediği moleküller cildi temizlemek için kullanılıyor tabii ki de. Abrazif olduğunu söyledi bir de, ne alaka? Hexilen glikol mesela. Şimdi hexilen glikolün safety data sheet'ini açmış ve bu cümleyi okuyor. Kimyada safety data sheet dediğimiz şeyler bu maddelerle her gün haşır neşir olan, bu maddelerin üretim tesisinde mesela çalışan insanları korumak için yazılan bir belge. Ve bundaki cümlelerde tabii ki her gün bu tip ürünlere maruz kalan kişileri korumak amaçlı yazılıyor. Yani tüketiciler için geçerli bir şey değil bu. Çünkü tüketicilerin maruz kaldığı doz zaten çok küçük.